Arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz gibi My Talking Tom'un evinin karşısındayız. Biz atmış olduğu konuma geldik. Oha Tom! Oha Tom! Merhaba arkadaşlar, ben Onur. Bugün arkadaşlar size söz vermiş olduğum gibi My Talking Tom'un evine gideceğiz. Videoya sizden 5000 like istemiştim ve siz tam tamına 24 saatte videoya 5000 like attınız. İşte o OFC ailesinin gücü budur. Bu videoda arkadaşlar sizden tam tamına 24 saatte 7000 like bekliyorum. 7000 like gelirse yorumlarda Tom ile ilgili bir şey yapacağım. O zaman lafı daha fazla uzatmadan kanala abone değilseniz de mutlaka aşağıdan giderek kanala abone olabilirsiniz. O zaman videoya başlıyoruz. Evet arkadaşlar, My Talking Tom video başlatmadan önce bana bir mesaj atmıştı zaten. Merhaba Onur, ne haber diye bana bir mesaj atmış. Merhaba Tom, merhaba Tom, ne haber senden? Ben de ona ne haber senden yazdım arkadaşlar ve Tom şu an çevrim içi oldu. Bu arada arkadaşlar Tom'un zaten profil resmini biliyorsunuz. Şu profil resmine bakar mısınız ya? Bayağı bir kötü profil resmi var. Ben de iyiyim Onur yazdı arkadaşlar bana. Tom, bana söz vermiştin. Bana söz vermiştin. Evinin konumunu atacaktın. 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 Arkadaşlar şu Tom şu konumu atsın. Yarın sabah hemen yola çıkacağız ve My Talking Tom'un bize atmış olduğu konuma gideceğiz. Evet, ben her zaman sözümü tutarım Onur yazdı. Ve bakalım büyük ihtimal bize konum atacak. Her zaman her daim. O zaman bana konum at evinin. Onun için yazdım zaten Onur. Aa arkadaşlar Tom da zaten bize evinin konumunu atması için bana yazmış. Ben de diyordum My Talking Tom bana neden yazdı. Tamam, sana evimin konumunu atacağım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi Tom bize evinin konumunu atacak. Biz de yarın hemen yola çıkacağız. Bunun evine gideceğiz. Ama yazdı. Şu an Allah Allah. Ama yazdı. Ama gel. Tamam, mutlaka geleceğim. Tamam, mutlaka geleceğim. Merak etme. Yarın oradayım. Oradayım. Sana sürprizlerim olur. Arkadaşlar acaba bu evine tuzak falan mı kurar lan? Lan biz tuzağa düşmeyelim sonra. Bir dakika. Neyse arkadaşlar, Onur yazdı şu an. Sana sürprizlerim var yazdı. Acaba tuzak falan kurmuş olabilir arkadaşlar. Onur, benim evim çok değişik bir yerde. Nerede? Ormanda mı? Ormanda mı? Ormanda mı? Arkadaşlar acaba My Talking Tom'un evi ormanda falan mı bilmiyorum ama çok değişik bir yerde dedi benim evim. Bakalım My Talking Tom'un evi neredeymiş? Bir olaylar ne? Bir olaylar yaşanmış bir köyde. Arkadaşlar My Talking Tom'un evi köydeymiş. Hem de bir olaylar yaşanmış bu köyde. Olaylar yaşandı o köyde. Ne olayları yaşandı? Ne olayları yaşandı? Cin falan mı? Tövbe bismillah. Arkadaşlar My Talking Tom'un evi bir köydeymiş. Bence bu köyde cin olayları falan yaşanmıştır. Biz de yarın bu köye mutlaka gideceğiz. Acaba bu köy nerede? İnşallah konum uzak bir yerde değildir. Cinli olaylar yaşandı Onur. Eğer evime gelirsen dikkat et diyor. Cin bize musallat olmaz değil mi? Cin musallat olmaz değil mi? Arkadaşlar biz var ya, biz cidden nanayı yedik. Neden diye sorarsanız My Talking Tom'un evi bir köydeymiş. Bu köyde cinliymiş. Şansımıza bakın ya. Ne? Bir şeyler olacak kesin olabilir. Bana da olabilir. Bu yüzden ben de korkuyorum. Vallahi sana güzel tuzak kurdum. <gasps> Arkadaşlar sana güzel tuzaklar kurdum diyor Tom. Ay ağzımdan kaçırdım diyor bir de. Pardon.
Lan şerefsiz. Lan şerefsiz. Şerefsiz. Hani tuzak kurmamıştın? Kurmamıştın. Ha? Neden tuzak kurdun bana? Tuzak kurdun bana. Senin evini görmek için geliyorum. Görmek için geliyorum. Arkadaşlar bu gitti tuzak kurmuş. Ayrıca köyde bir cinli köymüş. Bravo yani bize. Yarın evime geleceksen ona göre konuş. Annen bugün sana ciğer mi yedirtti, yürek mi ye? Arkadaşlar bir de bize ego görüyor musun? Nasıl cümleler kuruyor bize, görüyor musunuz? Annem bugün sana ciğer mi yedirtti yoksa yürek mi? Ben her sabah yürek yerim. Yürek yerim. Sana da en yakın zamanda yedireceğim. Arkadaşlar lafımızı da koyduğumuza göre çok güzel de bir laf soktuk Tom'a biz. Şimdi bakalım Tom ne diyecek. Yürek sende ne işi? Ne? Yürek sende ne işe? Yürek sende işe yaramaz yazdı. Göreceksin sana neler olacak pislik. Bana hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Elanur ile evine geleceğiz. Merak etme. Merak etme. Etme. Sen konum at. Evet arkadaşlar, yarın eğer konumu bize zaten atarsa şu an yarın gideceğiz direkt yola. Bakalım inşallah bugün konumu atar. Konumu atarsa yarın Ela ile beraber geleceğiz. Elanur'la mı geleceksin? Oo daha iyi. Tom çok fazla uzatma. Çok fazla uzatma. Konum at. Bir taşta iki kuş diyor. Arkadaşlar bu Tom cidden çok şerefsiz bir karakter. Harbiden çok şerefsiz bir karakter. Atıyorum konum. At at. At da işini bitireyim. İşini bitireyim. Bir taşta iki kuş olacaksınız diyor. Arkadaşlar ben konumu bekliyorum şu an. Gökte kartal gibiydin olacaksın. Lan konuşma da konumu at. Konuşma da konumu at. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Tom bize konumu attı. Konumu şöyle size göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakın göreceksiniz şimdi birazdan. Tom konumu bize attı arkadaşlar, görüyor musunuz? Konumu bize attığına göre yarın yola çıkıyoruz arkadaşlar. Yarın My Talking Tom'un evine gideceğiz. İnanılmaz bir video olacak. Videoyu sonuna kadar mutlaka izlemeyi unutmayın. Şu dakikaya kadar izleyenler de videoyu mutlaka beğenmeyi unutmasın. Kanala abone değilseniz de abone olun. O zaman yarın yola çıkıyoruz. Evet arkadaşlar, WhatsApp konuşmasını zaten birazdan izlediniz siz. Şimdi arkadaşlar bize konum attığı yere geldik Tom'un. El abi çeksene. Böyle bir yere geldik arkadaşlar. Biraz sessiz konuşmam lazım arkadaşlar. Çünkü burası çok sessiz bir köy. Köy gibi bir yere geldik değil mi? Oha lan, şurada bir ev var. Ela şu mu?
Oha.
Bir göstersene. Arkadaşlar oğlum.
Oha.
Gel gel gel. Arkadaşlar çok sessiz olmamız lazım.
Arkadaşlar bakın böyle bir yerdeyiz.
Şuraları bir çeksene Ela.
Onur baksana.
Oha.
Yürü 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 yürü. Onur yürü yürü.
Çok tehlikeli bir yere geldik arkadaşlar. İnanılmaz tehlikeli bir yer. Burada bir sürü karşımızda böyle ev falan var ama şu ev çok değişik. Baksana.
Şu tarafa geç Onur.
Burada böyle şeyler var.
Arkadaşlar bakın evlere yaklaşmayalım diye değişik değişik şeyler var burada.
Gel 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 gel. Arkadaşlar Tom'un bize atmış olduğu ev burası. Görmüş olduğunuz gibi Tom'un evine geldik. Görüyor musunuz? Ev bayağı büyük Ela.
Onur bir şey söyleyeceğim. Evin etrafını bir çekelim mi?
Gel gel.
Evi bir çekelim Onur.
Arkadaşlar ev gördüğünüz gibi bayağı büyük. Üstünde saman yazıyor.
Saman yazıyor. Şimdi böyle bir ev arkadaş.
İşte My Talking Tom'un evi. Arkadaşlar şu an görmüş olduğunuz gibi My Talking Tom'un evinin karşısındayız. Biz atmış olduğu konuma geldik. Konumda Ela çeksene evi. Ev böyle bir ev arkadaşlar, görüyor musunuz? Ev harabe bir ev olmuş. Ve cidden çok korkunç arkadaşlar. Ne yapacağımızı bilmiyoruz. Ela evin içine bir girelim mi?
Girelim mi?
Bilmiyorum. Bence
Kilitli ama baksana.
girmeyelim.
Ay.
Arkadaşlar gel Ela gel.
Nasıl kilitlemiş Onur?
Gel gel.
Döver. Bir şey.
Ay, çek.
Seni birsizle döver salak.
Arkadaşlar eğer bu video 15.000 like gelirse My Talking Tom'un evinin içine gireceğiz.
Evinin içine arkadaşlar bakın.
Karşısındayız zaten şu an.
Bakın penceresinin içinden gireceğiz evin içine. Eğer bu video çok güzel bir like gelirse. Bakın böyle bir ev.
Arkadaşlar evinin arka tarafında
Burası arka tarafı evinin.
görüyor musunuz? Bayağı bir korkunç yani, anlamadığım derecede aşırı derecede korkunç.
Şu tarafa geç.
Neyse arkadaşlar şuralara falan gideceğiz.
Şu tarafa geç.
Evinin karşısında bakın şöyle kaktüsler falan var.
Ay.
Kaktüsleri bir çeksene.
Şöyle kaktüs.
Arkadaşlar böyle bir kaktüsler falan var.
Arkadaşlar bakın böyle bir yer.
Bunlar herhalde tuzak olabilir Ela.
Evet olabilir.
Tuzağa gitmeyelim. Evi bir daha çeksene.
Tuzağa düşmeyelim.
Arkadaşlar camları falan kırılmış evin hep, görüyor musunuz?
Harabe olmuş ev bakın. Birden o Onur Tom çıkacak falan diye çok korkuyorum.
Ev bayağı bir... Ben de şu an bayağı bir korkuyorum arkadaşlar.
Gerçekten çok korkunç.
Harbiden yani Tom'u falan görürsek herhalde kafayı yerim yani arkadaşlar.
Böyle bir yerdeyiz arkadaşlar.
Evinin önüne geldik. Konumu bir versene Ela. Telefonumu ver.
Tamam al.
Konumdan bakarak geldik arkadaşlar biz. Şimdi konumu size de göstereyim ben.
Konumu bir aç. Arkadaşlar bakın evinin burası, evinin arkası, evinin önünde bir şey var.
Bakın.
Buralar bak, heh.
Bak bak bak. Bak bak. Tam konum buraya gösteriyor.
Tam konum burayı gösteriyor.
Tam konum arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi burayı gösterdi ve biz de buraya geldik.
Bu tam konum burayı gösteriyor.
Şimdi Tom'u burada. Tom geldik yani, biz Tom'un evinin karşısındayız. Bakalım Tom burada mı değil mi? Göreceğiz ama arkamızda gördüğünüz gibi bir sürü ev var arkadaşlar. Bu gizli bir köy, önemli bir köy. Köyün ismini vermeyeceğim. Ve bu köyde cinli olaylar falan yaşayanlar falan varmış.
Evet arkadaşlar.
Bunların hepsi büyük ihtimal Tom'un yüzünden. Evin şöyle etrafına bir daha bir geçeceğiz. Bakalım bir şey falan olursa.
Bak şurayı Tom kendi renginde boyamış Onur bak.
Evet.
Sadece evin arkadaşlar görüyor musunuz? Evin sadece bir köşesi bakın mavi. Oh, gel gel gel. Yavaş git yavaş git. Ses çıkarmayın çok fazla. Arkadaşlar ses çıkarmıyoruz çok fazla.
Evet arkadaşlar ben videoyu burada kapatıyorum. Arkadaşlar ben videoyu burada kapatıyorum. Son kez evin içini falan göstereceğim size. Bu videoda 15.000 like gelirse arkadaşlar silahla falan bu evin içine gireceğiz. Tom'un evin içine falan gireceğiz. Şimdi ben son kez size evin içini bir göstereceğim. Evet arkadaşlar şimdi görmüş olduğunuz gibi Ela evin oralarında. Ela bir şey falan görebiliyor musun?
Oha Tom. Oha Tom. Arkadaşlar My Talking Tom orada. Yürü yürü yürü. Ela yürü. Arkadaşlar Tom oradaydı, gördün mü? Lan. Gördün mü Ela?
Gördüm gördüm. Yürü Onur, git hemen git oğlum.
Evet arkadaşlar, ben videoyu burada kapatıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Ela, bu video kaç like bekliyoruz?
Arkadaşlar bu video artı 10.000 like bekliyorum.
10.000 like gelirse evin içine gireceğiz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Şimdi köyden acilen çıkıyoruz zaten.
Evet abi.
Şöyle bir yerdeyiz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.